Bugün 9 Şubat 2025 Pazar. Hoş geldiniz. İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu dün Cumhuriyet Halk Partisi'ni topa tuttu. Cumhurbaşkanı adayını belirlerken kendileriyle değil DEM Parti ile müzakere edildiğini söyledi. CHP üyeleriyle Cumhurbaşkanı adayı belirlemesini bu müzakere ve mutabakata bağladı. Doğru yanlış bilmiyorum lakin sadece İYİ Parti'de değil, kamuoyundaki genel algı Ekrem İmamoğlu dayatmasının ardında Demlilerin olduğudur. Halbuki böyle bir algı daha baştan İmamoğlu'na seçim kaybettirir çünkü PKK'nın adayı damgasını yer ve hakim saray medyası da bunu tepe tepe kullanır. Trabzonlu ve babası ülkücü kökenli olan Ekrem İmamoğlu'nu PKK ile özdeşleştirmek elbette salaklıktır ancak bu algıya yanlış metot izleyerek yol veren de bizzat CHP ile İmamoğlu. Görüyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi durduk yerde kendi başına belalar açan ve aday belirlemeyi bile beceremeyen acemiler mangasını çağrıştırıyor. Deniz Baykal'dan Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel'e son çeyrek asrın bütün CHP genel başkanları Tayyip Erdoğan'a adeta Allah'ın lütfu gibidir. Kabileci ve fanatik CHP kamuoyu da aynı. Zira amaçları hiçbir zaman üzüm yemek, yani iktidarı değiştirmek sonuca ulaşmak olmadı. Evet, an itibarıyla 4 yıl öncesinin tekrarı söz konusu. CHP kamuoyu ve kadroları yine seçimi kaybetmek için seferber oldu. İsteyen videolarım duruyor, izleyebilir. Onlarca kere Kemal Kılıçdaroğlu'nun Tayyip Erdoğan'ı yine seçtireceğini söylemiştim ki aynı süreç hiç ders alınmadan bugün de işliyor. Dün Kılıçdaroğlu, bugün İmamoğlu benzer ihtirasların kurbanlarıdır. Israrla önce ben, sonra Türkiye diyorlar. Haksızlık yapmayalım, İmamoğlu 10 Kılıçdaroğlu eder ancak aday olmak için benimsediği metot yanlış ve siyasi sonunu getirebilir. Biz ısrarla Mansur Yavaş'ta otur, beraber bir yol bul derken o etrafındakilerin gazıyla hareket ediyor.
Aday olmak eşittir seçim kazanmak değil ki. Bunu Kılıçdaroğlu olayında gördük, yaşadık. %100 kazanılacak olan bir seçim Dersimli Kemal'in kumarı ile kaybedildi. Bu yaşanmışlık ortadayken yine sırf aday olmak için aynı şeyler tekrarlanmamalı. CHP'deki Özgür Özel gibiler görmez göremez de Ekrem İmamoğlu nasıl bu kadar körleşir? Bu ülkede PKK oyuna güvenerek Cumhurbaşkanı olunmaz. Öyleyken hala perde arkalarında DEM Partililerle zıplamak nedir Allah aşkına? Adamlar APO ile barış masalında Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli ile masadalar. Bunu niye görmüyorlar, nasıl görmezler? Ayrıca Demlilerin oyu eşittir %8 civarı. Bırakın İyi Parti'yi, sadece Zafer Partisi'nin oyu an itibarıyla %7'lerin üstündedir. Peki Zafer Partililer PKK'lılarla demlendiği söylenen Ekrem İmamoğlu'na oy verir mi? Vallahi vermez. Demlenen yok diyebilir ve haklı olabilirsiniz ancak algı o yönde. Zafer Partisi'ne ilaveten İyi Parti ve diğer AKP karşıtı milliyetçi muhafazakar oyları da katarsanız eşittir 2 DEM Parti oyu demek olur. Gerçeklik bu iken Cumhurbaşkanı olmak isteyen bir aday nasıl böyle hareket eder? Üstelik söyledim, DEM güruhunun ne yapacağı belli değil. APO, Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'yi destekliyor. Söyleyin, bu basit tabloyu bile okuyamayanlar seçim kazanabilir mi? İmamoğlu, Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi dünyası hala farkında değil. CHP Genel Başkanı seçilmeyecek, Cumhurbaşkanı seçilecek. Bunun için de CHP dışından %15, %20 arası oy gerekiyor. Bu %15-20 oyu alabilecek adayı da Cumhuriyet Halk Partili üyeler belirleyemez. Belirlerse yeni bir Kemal Kılıçdaroğlu faciası yaşanır. Peki kim belirler derseniz cevap halktır. Yaparsınız anketi, araştırmayı, ortaya çıkar. Gerisi dayatma olur. Bundan dolayı haftalardır Ekrem ve Mansur Beyler ikisi beraber bir yol bulmalı diyorum. CHP anlayışında maalesef esas olan kazanmak değil, aday olmak. Ama CHP sağdan isimler aldı filan demeyin. O şekilde oy alınamadı son 25 yılın sonuçlarıyla ortada.
Bakın bizim bu uyarımızı ve analizimizi CHP medyası yapamaz, zira alayı o parti tarafından besleniyor. Onlar finanse ediyor CHP medyasını. Şunu da söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu değil ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni son 15 yıldır yöneten kadroların tamamı CHP'li olmaktan ziyade solculuktan geçinen siyaset esnafı. Bu realiteden hareketle bugün yapılacak olan Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel buluşması ya da zirvesi çok önemli. Bakın asla şu isim aday olsun ya da olmalı demiyorum. Söylediğim halkta karşılığı en yüksek kim ise o olsundur. Ondan önemlisi Tayyip Erdoğan'ı yenmenin tek yolunun Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın et kemik misali bütünleşmesinden geçtiğini düşünüyorum. Maazallah ters düşüp ayrılırlarsa kayıt düşüyorum, ikisi de yok olacaklar. Açık konuşacağım, Cumhuriyet Halk Partisi artık tarihi kurumsal yapı değil, gecekonduya dönüştürüldü. Deniz Baykal'la başlayan çöküş devam ediyor. Tam 25 yıldır halka güven veremeyen anlayış hala partiye egemen durumda. Son 15 yıldır CHP yönetiminde Atatürkçülük vallahi de billahi de göstermeliktir, zarftır. Mazruf yani hakikatsa DEM Parti çizgisindeki solculuktur. Öyle olmasa bir CHP Genel Başkanı yani Özgür Özel, Kürt sorunu var der ve PKK'lıların elini öper miydi? Keza 20 küsür yıldır Türkiye'yi dönüştüren İslamcı AKP ile yumuşama der miydi? 60 milyonluk insan aç ve açıktayken ekonomi demek yerine normalleşme der miydi? Yahu koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nde ekonomistlerden oluşan bir vitrin yok. Elinde İlhan Kesici ve Faik Öztrak gibi tescilli ekonomistler var, yararlanmıyorsun. Bırakın yarınlara dönük programlar, çözümler üretip sunmayı, yaşanan büyük rezillikleri sergileyebilecek uzman tek bir isim yok. Siyasi iletişimde temel kural sürekliliktir. Zira tekrar ettikçe insanların kafasına girer, kafasına çakılır. İşte asgari ücret ve emekli mitingleri yapıldı. Konu bitti, unutuldu. Yahu sürdürsene o mitingleri, toplantıları ve kampanyaları. Kısaca yapılan muhalefet tamamen baştan savmadır.
Keza ekonomi misali Suriyeliler belasının da üstüne gidilmedi, gidilmiyor. Yine düşünün, Türkiye AKP iktidarı sayesinde hadımlaştı, nüfus artışı binde 1'e düştü, CHP yine ortada yok. Halbuki bu facianın sorumlusu AKP ve Tayyip Erdoğan. Çünkü nas var nas deyip İslamcı ekonomi anlayışını dayatıp %18 olan enflasyonu %150'ye çıkarıp gençleri işsiz ve açsız bırakıp evlenmelerine set olan onlar. Evet, CHP ve Özgür Özel bunu bile söylemiyor. Topluma bunu bile anlatmıyor ki Milli Savunma Üniversitesi'nin AKP'li rektörü Erhan Afyoncu bile bu sorunu devlet için en büyük tehdit olarak açıklıyor. Yine bırakın algı oluşturmayı, bırakın gelecek adına vizyon koyup umut vermeyi, her biri hükümet devirecek onlarca konuyu bile ağzına almıyor Özgür Özel. Buradan bakınca ben bu Özgür'ü Meral Akşener'e benzetiyorum. Yani onun gibi kontrol altına alındığını düşünüyorum. Arşivim ortada. 4 sene önce bu Meral saraya çalışıyor zira ne AKP'yi eleştiriyor ne yarına dönük umut veriyor demiştim ki yaşananlar ortada, maalesef haklı çıktım. Akşener güya esnaf turları düzenledi ve kendini muhalefet yapıyor gibi gösterdi ki Özgür Özel'in bugünkü seyri de aynı, yani muhalefet yapmak yok, muhalefetçilik oyunu var. Bütün bunları söylemek zorundayım zira bu şekilde Tayyip Erdoğan iktidardan gitmez. Özgür Özel ve ekibinin verdiği görüntü ancak Türkiye İşçi Partisi misali %1'lik bir partinin genel başkanlığına yetebilecek düzeydedir. Bu arada KRT'ye konuşup beni sırtımdan hançerlediler ve Cumhurbaşkanı adayı olmak istemedim diyen Kemal Kılıçdaroğlu'na da birkaç sözüm olacak. Bu adam eskiden utanmayı bilirdi, artık onu da unuttu. Birinci husus, ortada bir hançerleme varsa onu yapan kişisel hırsları adına kaybedeceği mutlak olan seçime aday olan kendisidir. Milleti ve cumhuriyeti hançerlemiştir. Adaylığımı ben istemedim demesi ise büyük ve çirkin bir yalan, çünkü aday olabilmek için İslamcı partilere verilen 35 milletvekili rüşveti ortada. Böyle biri hala nasıl konuşabiliyor ki? Onun yerinde olsam ben vallahi sokağa çıkmam.
Değerli dostlar, gündemden diğer sıcak notlara gelirsek, kalp kapakçığı ameliyatı sonrası apar topar hastaneden taburcu olan Devlet Bahçeli hemen TV100 sahibi olan Diyarbakırlı Necat Gülseven'i aradı, ölen babası için başsağlığı diledi. Birinci husus, buna benzer bir ameliyat geçiren biri olarak söyleyeyim, 2 günde bu tür ameliyatlarda iyileşme olmaz. Belli ki Bahçeli yıkılmadım ayaktayım demek istiyor ki 1999'daki ameliyatım sonrası ben de o psikozdaydım ve hemen sahaya çıkmıştım. Oysa 77 yaşına gelen Bahçeli'den beklenen ben artık yoruldum, 3 büyük ameliyat geçirdim, hastayım, zor yürüyorum deyip siyasetten çekilmesi, lakin görüyorsunuz o bunu yapmıyor. Bu arada kendi göreve getirdiği Ülkü Ocakları Başkanı'nın Ankara'nın ortasında katledilmesi sonrası yetim kız çocuklarına bile başsağlığı dilemeyen Devlet Bahçeli'nin Diyarbakırlı Necat Gülseven'e yaşlı babası için başsağlığı dilemesi de fevkalade ilginç. Bahçeli demişken gülümsetecek bir haber daha. Astrolog Hilal Saraç, MHP Genel Başkanı için durumu hiç iyi görünmüyor. Mealimde bir şey paylaştığı için gözaltına alındı, ardından tutuklandı. Buna ne demek lazım? Takdir sizin. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Bahçeli demişken Mehmet Şandır dün bir yazı yazdı ve AKP ile MHP'yi eleştirdi. Bu Mehmet Şandır bir zamanlar Bahçeli'nin militan tetikçisiydi. Bahçeli ne zaman onu yanından uzaklaştırdı, eleştirmeye başladı ki böyle onlarca isim var ve ben onların alayına hadi oradan diyorum. Takriben 20 yıl önceydi, Flash TV'de program yaparken Yozgatlı merhum Mehmet Gül program konuğumdu. Mehmet Şandır beni telefonla arayıp o Mehmet Gül'ü parlatma, hedefi MHP Genel Başkanlığı'dır. Onu bu akşam canlı yayına çıkarırsan Flash TV'yi basarız diye tehdit etmişti. Ben de ona hadi gelin hodri meydan deyip telefonu suratına kapatmıştım. İşte o Şandır şimdi Devlet Bahçeli'yi eleştiriyor.
Son bir şey, Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin'in yeni tehdidi. Dedi ki bazı televizyonlar olumsuz hava yayıyorlar, cezalandırılacaklar. Şaka yapmıyorum, artık RTÜK Başkanı iktidarı eleştirecek haberleri bile istemiyor. Onları bile yasakladı. İşte hali pür melalimiz budur. Türkiye bu noktadadır. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.